Bayan voleybol takımımız geçen sene 10 takımlı bir grupta 4. olarak bitirdi. Playoff'lara katılma şansını yitirdik. İlk iki takım çıkıyordu. Bu nedenle yani işi ileriye götürmek için yani bir toplantı yaptık. Yönetim kurulundaki arkadaşlarla, belediye başkanımıza da bilgi verdik. Şimdi Niğde'de iki tane kızımız var. Takımda oynayabilecek kapasitede. O da ilk 6'da oynayacak kapasitede değil tabii. Bu nedenle bizim yaklaşık 10-12 tane transfer yapmamız gerekiyor. Takım 14-16 kişiden oluşuyor. Bu nedenle başkanımız yani her zaman söylediğimiz gibi bizim diğer branşlarda altyapıya çok önem veriyoruz. Yani Niğdeli çocuklarımızı yetiştirelim. Onlar bu işte başarılı olsunlar diye. Bu bağlamda da bizim minik, yıldız ve genç kategorilerinde altyapı ligleri var bayan voleybol. Şimdi onların altyapı çalışmalarını yapıyoruz. Antrenörlerle anlaşıyoruz. Onlarla altyapılarımızı güçlendireceğiz. Ne zaman ki Niğde'de güzel bir olgunlaşır, 6 tane 8 tane oynayacak kız Niğde'mizden çıkarız. Ondan sonra bu ikinci lige tekrar devam edelim kararı aldık. Altyapılarla başlayacağız tabii. Bunların Türkiye şampiyonası var. Kızlarımızı destekleyeceğiz. Oralara kadar gideceğiz. Onlar büyüdü. Genç takımdan seviyesinden sonra ikinci lig takımda oynayacak, profesyonel takımda oynayacak şeye geldiği takdirde onlarla devam etme kararı aldık. Şimdi herkes soruyor. Nasıl yapacağız işte biz kızlarımızı buraya nasıl getirebiliriz, nasıl şey yaparız diye. Tabii bunların biz haftanın 4-5 günü çalışacağız bunlarla ilgili. Şimdi bizim ilçelere kadar duyuracağız bunları. İlçede Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Milli Eğitim kanalıyla hepsine duyuracağız. Evet. Zaten şu anda biliyorsun bayan voleybol çok popüler durumda. Evet. İşte dünya şampiyonu olduk biliyorsunuz. Şimdi U19'umuz dünya ikincisi oldu. Amerika'ya 3-2 yenildi. Evet. Yani bunlar da görsel medyada falan çok yayınlanınca aileler gerçekten çok şey yapıyor. Yani çocuklar da bunları çok seviyorlar. Yani hatta bir çok yükselişte bu bayan voleybolu. Türkiye'de de çok revaç görüyor. Yani yükseldiği için Haydi Kızlar Voleybol Oynamaya. Tüm Niğde'deki kızlarımızı davet ediyoruz.